Ah, çok sıcak. Hello, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfinize, sağlığınız yerindedir. Ben Ceyda. Ben iyiyim. İş hayatında çalışırken artık ikinci ayımı doldurdum ve belli şeyler rutine bindiği için hayatımda bazı şeylerden koptuğumu hissediyorum. Öncelikle benimle beraber mezun olan arkadaşlarım, işte yüksek lisans, akademi ya da işte meslekle alakalı bir şeylere yönelirken benim hayatımı idame ettirmem gerekiyor. Hayatımı idame ettirmeye başladıktan sonra ne yapabileceğime karar vereceğim. Daha ikinci maaşımı almadım çünkü. Bir yarım, bir tam maaş aldım. Dolayısıyla işte ev kirasının artması, ev sahibiyle yaşanan problemler vesaire vesaire, böyle sağdan soldan her şeyin üstüme çat çat vurduğu bir dönemde bir video gördüm. İşte sosyal medyada gezgin bir hanımefendinin yayınlamış olduğu bir video. İşte bir haftalık izin için bir yıllık ömrünü, işte haftada bir gün izin için haftanın 6 gününü şöyle şöyle böyle böyle feda ediyorsun ve eline geçen hiçbir şey oluyor. İşte kalk, gez, dışarı çık, işte adım at, başka şeyler için savaş vesaire gibi bir videosunu gördüm. Ve sonra dedim ki bunu bu şekilde satmak, hayal satmak, olmayacak, yakın zamanda olmayacak bir şeyi satmak bence mantıksız. Birazcık oturup doğru konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü o videoyu izlediğimde çok kötü hissettim kendimi. Dedim ki evet, gerçekten de işte haftada bir gün, mesela bugün izin günümdü. Haftada bir gün izin günümü bekliyorum. İşte o günü nasıl geçireceğimi planlıyorum. Kendimce farklı şeyler deneyimleyerek, kendi kendime farklı bir şeyler yaparak geçirmeye uğraşıyorum. Ama yine günün sonuna baktığımızda ertesi gün işe gidiyorum ve bu haftanın 6 günü bu şekilde devam ediyor. Sonra düşündüm, insanların %90'ı bu şekilde yaşıyor zaten. Bizim problemimiz Türkiye'de yaşıyor olmamız. Türkiye'de atıyorum işte izinlerin, genel olarak iş yerinde çalışırken molaların, iş yerindeki Verdiğimiz emeğe karşılık alamadığımız paranın bir problemi. Yoksa çoğu insan hayatının büyük bir kısmını çalışarak geçiriyor ve Türkiye'deki özellikle bu çalışma şartları çok uzun sürede değişecek. Yani hanımefendinin dediği gibi aşırı kısa sürede hayatımızı değiştirebileceğimiz noktada değiliz hiçbirimiz. Farklı yaş grupları, farklı yaşantılar, farklı şeylerle yaşıyoruz. Dolayısıyla böyle baskılara maruz kalan, işte ne bileyim böyle şeyler düşünen insanlar varsa bu insanlar boşa hayal satıyorlar. Çünkü aynısının bir de şey versiyonu var. İnternette işte sosyal medya üzerinden nasıl para kazanılır? Sosyal medyadan tasarım yaparak, o tasarımı satarak para kazanalımcı tayfalar var. Onu da sürekli görüyorum. Ve o da bana şey hissettiriyor. Çünkü oradaki videoda da özellikle bir kişi var ki ama söylemeyeceğim onun kim olduğunu. İşte bugün ojemin rengine uyan bilgisayar aldım gibi videolar. İşte bugün araba aldım. Ama para kazanmayla işte sosyal medyayla bugün işte şu kadar dolar kazandım videolarında her zaman yorumları kapalı oluyor. Dolayısıyla işte bir hayatını gezerek geçiren, gezerek para kazanan insanlar bunun yapmayan insanları kendin yapmadıkları için bize suçlu hissettiriyorlar. İşte sen haftanın 6 günü köpek gibi çalışıp bir gün izin yapan, işte bir yıl çalışıp o bir hafta tatili bekleyen, işte hayatın 365 gününün 300 bilmem kaç gününü çalışıp işte gezmeyen, hiçbir şey yapmayan ve dolayısıyla adım atmamış, adım atmamayı tercih etmiş o ezik insan sen diyerek bize atıf yapıyorlar. Ve bu benim için birazcık böyle üzücü bir şey. Çünkü hayatında şu an ne yapması gerektiğini bilmeyen bir insan olarak en önemli şeyi halletmeye çalışıyorum. Maddi özgürlük. Maddi özgürlüğümü elime aldıktan sonra her şeyin harika olacağını düşünmemiştim tabii ki. Olmadı da. Ama bir noktada bazı şeylere karar verebilirmişim gibi düşündüm. Veremedim. Hala veremiyorum. Belki bu şekilde işleyecek bir süreçtir. Onu da bilmiyorum. Ama sosyal medyada sürekli bu insanlara denk gelip bu insanların işte kalk, bir şeyler yap, beni takip et, nasıl para kazanacaksın, şöyle mi yapacaksın, böyle mi yapacaksın videolarını izleyerek Kendime acı çektirmeyi de doğru bulmuyorum ve bu şekilde üzerinde baskı hisseden, yanlış bir şey yaptığını düşünen insanlar varsa bunları da hissetmesini istemiyorum. Çünkü dünyanın belli bir düzeni var. Türkiye'nin belli bir düzeni var. Hayatını bir anda değiştiremeyecek olan koskocaman alt sınıf var ve orta sınıf var. İşte sürekli haftanın 6 günü çalışan. Dolayısıyla yani her kademede nasıl olursa olsun bir noktada çalışmak zorundasınız zaten. İçerik üreticisi olarak da çalışmak zorundasınız. Bir zanaat yapıyorsanız da çalışmak zorundasınız. Dolayısıyla çalışmanın olmadığı bir şey yok. Para kazanma yönteminin olduğunu düşünmüyorum. Ve bunun gerçekten özellikle sosyal medyada bunu böyle temelsiz, sadece işte şu kadar satış yaptım, bu kadar kazandım, şöyle oldu, böyle oldu şeklinde yapan insanlara da inanmıyorum. Bu şekilde. Bunun hakkında bir video çekmek istedim. Çünkü kendimi bana kötü hissettiriyorlar. Zaten kendimi hali hazırda işte tüm arkadaşlarımdan, işte mesleğimden, yani gün geçtikçe baristalıkta ustalaşırken kendi mesleğimden çok uzaklaştığımı hissediyorum. Ve atıyorum zaten günün 24 saatinin 8-10 saati uyumakla geçiyor. Geri kalan 2-3 saati işe hazırlık süreci, atıyorum işte kahvaltı, kalk, uyan vesaire. 1,5 saat gidiş, 1,5 saat dönüş, 3 saati işe gidiş. Geri kalan 8,5 saatinde zaten işte çalışıyorum. Ve döndükten sonra bana o kadar az bir vakit kalıyor ki. Bir de işte o az vakitte vaktimi maalesef ki şu an sosyal medyaya harcıyorum. Daha iyi şeyler harcamam gerekiyor. Kitap okumak, makale okumak gibi. Ve böyle bir şey görüyorum. Dolayısıyla sinirleniyorum. <laughs> Bu kadardı. Benim gibi hisseden insanların olduğunu biliyorum. Ve tüm bunların dışında bu süreçlerin hepsiyle tek başıma mücadele etmem gerekiyor. Ailemi çok özlüyorum ama ailemle beraber yaşarken kendimin kendim gibi olmayacağını biliyorum. Ama bu yine de onları özlememe engel değil. Onlar başka bir hayat yaşarken ben burada başka bir hayat yaşamaya çalışıyorum ve çok zor oluyor. Kendimi çok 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 yalnız hissettiğim noktalar oluyor. Kaldıramayacakmışım gibi böyle bir işte bir anneme sarılsam çözülecekmiş gibi hissettiğim noktalar oluyor.
O yüzden de daha da yıkıcı, her taraftan savaş veriyor olmak zorunda olmak. Sanırım yetişkin olmak da böyle bir şey. Yani bu şekilde problem yaşayan tek insan siz değilsiniz. Biliyorum. Daha farklı problemler de yaşıyorsunuzdur. Yorumlara gelin konuşalım, tamam mı? Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz.